Erhan Hocam merhaba. Ee, Ben son dönemde e, bazı sosyal medyadan e, bazı P R çalışmaları duyuyorum. İşte bu seansa katılın, hayatınız değişecek. Bu seansı aldıktan sonra eski siz olmayacaksınız. İşte kısmetiniz açılacak, işte karmalarınız çözülecek, blokajlarınız çözülecek gibi bazı e, P R çalışmaları oluyor. Ya da e, do-, size bir dokunuyoruz, hayatınız bundan sonra bambaşka bir sürece evriliyor gibi bazı çalışmalardan, eğitimlerden söz ediliyor. Sizin bu konudaki fikriniz nedir? Bir eğitimle ya da herhangi bir seansla gerçekten, e, hayatımız değişebilir mi? Sanki bir sihirli bir el, sihirli bir değnek dokunmuşça, e, pazarlanıyor böyle şeyler. Sizin bu konudaki fikrinizi merak ettim. Teşekkür ederim.
Evet, Zeliha kardeşimiz çok önemli bir soru sormuş. Hakikaten e, şu son dönemde e, ruhsallığa yönelimin artmasıyla beraber inanılmaz bir kolaycılık eğilimi de başlamış durumda. E, vallahi işte bunun inanın bana deterjan pazarlamaktan hiçbir farkı yok yani. Bu deterjanı alın, işte çamaşırlarınız bembeyaz olacak. Bakın diğer deterjan e, leke bırakıyor. Bizim deterjanımız hepsini siliyor falan demekten hiçbir farkı yok. Gel ben seni iyileştireyim falan. Senin ne haddine ya kimseyi iyileştirmek? Sen onun hayat programını biliyor musun? Ben sizi uyandıracağım falan. Git kendini uyandır önce. Sen kimsin? Senin ne haddine ya başkasını uyandırmak? Bir şeyle, bir bilgiyle karşılaşması gerekiyorsa, onu uyandırmaya yardımcı olacak bir unsurla, bir ögeyle, birisiyle, bir bilgi, bir kitap, bir insan, bir olayla karşılaşması gerekiyorsa, sen o bilginin, o olayın ancak bir parçası olursun, bir vasıtası olursun. Hep birlikte, bakın hepimiz, hepimiz haddimizi bilmek zorundayız önce. O yüce bir ilahi sistem önünde aslında varlığımızın ne kadar küçük olduğunu, aynı zamanda da ne kadar değerli olduğumuzu tabii ki bileceğiz ama aslında o sistem içerisinde, o yüce sistem içerisinde minicik bir zerre olduğumuzu lütfen unutmayalım. Haddinizi bilin, haddimizi bilelim. Yolumuza efendi gibi devam edelim. Birebir mesaj at gmail nokta com adresine sorularınızı sorduğunuz videolarınızı bekliyoruz. Birebir Mesaj programında buluşmak üzere.